Arkadaşlar bugün Tarık arkadaşımla şurada şöyle gördüğünüz gizemli madeni tamamlamaya çalışacağız. Arkadaşlar şimdi başlıyorum. Hadi bakalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şuradan şöyle geçelim bakalım. Hop koşalım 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 koşalım. Aa canım yanıyor. Hop geldim şöyle. Hadi bakalım. Hop. Ve işte bu kadar. Arkadaşlar şuradan şöyle geçelim. Hop hop hop. Hadi bakalım. Burada ne yapacağım? Bu elmayı ne yapacağım ya? Düşün bakalım Tarık'cığım, ne yapabilirsin? Ha, galiba yiyeceğim ya. Hayır seni şapşal. Aşağı atacaksın. Tamam atayım. Hop attım. Şimdi ne oldu peki? Şimdi ne oldu biliyor musun Tarık'cığım? Şuradaki kapı açıldı. Hani? Nerede? Evet kapı açıldı. Şimdi burada ineceğim. Aa, ayağım acıdı ya. Kaç? beş, dört, yirmi altı, on iki. Orada kaç yazıyor? bir çarpı dört. bir çarpı dört kaç ya? Tarık'cığım bir çarpı dört kaç eder biliyor musun? Kaç eder birader? on iki eder. on iki eder Tarık'cığım. on iki mi? Nasıl ya? Şaka yaptım şaka. dört eder. Ben biliyordum ki zaten. Tarık bilir. Şuradan kılıcı alayım şöyle. Hop dörde basalım. Allah! Nereye geldim ya? Allah Allah, al bakalım, al bakalım sana, al bakalım, gelin bakalım, al sana, al sana, al sana şöyle, al sana, al sana, al sana, al sana, al, al bakalım, al bakalım, al sana şöyle, hop, evet işte bu kadar. Zombileri öldürdüm, şimdi şöyle gidiyorum, hop zıplayayım buradan. Oo burada zırhlar varmış, hemen şöyle giyeyim. Arkadaşlar buradan da şöyle yayı alalım, hop, şöyle alalım. Şunları ne yapalım? Hop giyelim. Ve vay be. Galiba buradan aşağı gideceğim. Hop. Hadi bakalım. Şimdi şöyle aşağı inelim. Şimdi şuradan aşağı inelim. Burada ne yapacağım acaba? Ne yapacağım ya, söylesene. Vallahi Tarık'cığım orada bir sürü kasa var. Bak bakalım onların içinde ne var ya. Arkadaşlar yukarı Tarık'ın ne beklediğini bilmiyor. Ya birader nereye sakladınız bunları ya? Ne arıyorum ben? Hah buldum işte toprak. Hadi bakalım şöyle gideyim. Arkadaşlar şimdi şöyle gidelim. Hop koyduk şöyle çimenimizi. Hop şöyle koyalım. Hop yavaşça gidiyorum ki düşmeyeyim. Hop hop şöyle. Burada ne var mı? Şalter. Şimdi şalteri alıp ne yapacağım ben ya? Yukarı gideceğim galiba. Hop hop şöyle gidelim. Hop şuradan gelelim. Hop Allah, kapıda bir şey var galiba. Hop şuradan atlayalım. Hop açtık şöyle. Hop al bakalım. Al bakalım. Allah aşağı düştüm. Hop al bakalım. Al okumu çekeyim. Al sana. Sen bu ok atarsan ben de sana atarım. Hop aşağıda bir tane daha var. Al bakalım. Sen de şöyle al ve evet. Hadi bakalım. Şimdi burada ne yapacağım?
Aşağı atladım. Hop şöyle gelelim. İşte geldim. E arkadaşlar sıra bende. Hadi bakalım şöyle gidelim. Ee, hangisine gireceksin? Ya bilmiyorum, altına mı girsem? Elmasa mı girsem? Yoksa zümrüte mi girsem? Ee, bilemedim. Ama e, yorumlarda yazın. E, siz hangisine girmemi isterdiniz? Elması tekrardan bakayım. Ee, yok yok, galiba ben altına gireceğim sanırım ya. O zaman buraya gireyim. Haydi bismillah. Ne yapacağım lan ben şimdi burada? Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi burada? Ee, kapı, kapı ne istiyor? Ne istiyor arkadaşlar? Şifreyi bilmiyorum. Ee, şöyle buna tıklayayım. Ah arkadaşlar burada bir kamera var. Bu neymiş böyle? Tıklayalım. Aa. Arkadaşlar, arkadaşlar kamera böyle bir şey gösteriyor. on iki kırk sekiz, bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarda aklımızda bulunsun. Arkadaşlar şimdi şöyle şuradan yazalım. on iki kırk sekiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop indik şöyle aşağı. Hop şuradan şöyle geçelim. Allah! Arkadaşlar yanmadık. Neyse arkadaşlar şuradan şöyle ne yapacağız? Hop hop hop. Arkadaşlar şalteri aldım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop şöyle gidelim. Şuraya koyalım. Ve hop arkadaşlar. Olamaz. Gri kafa şimdi ne yapacak? Aşağıda bir sürü Herobrine var. Arkadaşlar Bismillah diyerek iniyoruz. Hadi bakalım. Şöyle al al sen. Al bakalım, al bakalım, al bakalım sana şöyle. Al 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 al. Alın bakalım, alın bakalım. Ya, sonunda öldü arkadaşlar hepsi. Neyse arkadaşlar şöyle inelim. Hop. Arkadaşlar buradan da aşağı ineceğim. Şimdi şöyle inelim bakalım. Olamaz, burada serseriler var. Alın bakalım, alın bakalım serseriler. Al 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 al. Arkadaşlar bütün serserileri öldürdüm şimdi de. Arkadaşlar devam edelim şöyle şuradan. Hop. Ah, ah, tuzak. Aa, canım yanıyor. Koş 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 koş. Aa, aa, şöyle zıplayayım. Of be, ne kadar da zormuş burası. Hop şuradan şöyle gideyim. Hop hadi bakalım. Ne kadar zormuş böyle ya. Birader ben sana demiştim ya, burası çok zor. Hmm, hadi çıkmalıyım artık. Hadi çıkayım şöyle. Ee, tamam geldim şöyle. Hadi bakalım. Hoppa. Arkadaşlar buradan şöyle ineceğim. Ne varmış burada? Al bakalım sana. Al bakalım. Evet işte böyle ölürsün. <laughs> Arkadaşlar içinden bir şey çıktı. Alalım, bunlar neymiş? Altın bloğu, altın elma. Bir de arkadaşlar böyle bir şey var. Hadi şuna yukarıda bakalım. Bak Tarık, elimdeki çok güçlü kazma. Sende bundan var mı? Bak bakalım, bak bakalım. <laughs> Yok da birader, hemen gel de şimdi aşağıdaki parkurlara in. Arkadaşlar şimdi şöyle elmaslarda iniyorum. Hop şöyle gidelim. Burada ne varmış? Vagon. Koyalım şöyle vagonu. Hadi bakalım. Hop. Nereye gidiyorum? Hoppa. Şuradan da şöyle inelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım şuradan şöyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan da böyle. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Aşağıda bir şeyler var gibi. Hadi bakalım. Hop. Al bakalım sen şöyle, al bakalım şöyle, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al sen de, al sen de şöyle tiplere bak. <laughs> Arkadaşlar Evet arkadaşlar, hepsi bu kadardı ya. <laughs> Buradan böyle kazacağım. Hadi bakalım şöyle kazalım. Ha birader hadi kaz bakalım hızlı hızlı. Aşağıda bil bakalım seni neler bekliyor. Yine ne bekliyor ya? Ne bekleyebilir ki ben artık, daha ne bekleyebilir ya? Gri kafayla yeter artık, benim şey beklemesin lütfen. Ya birader sen bir de ondan sonra göreceksin sen neler beklediğini. Hadi bakalım kaz kaz işçi. <laughs> Kaz bakalım. Evet şöyle biraz da şöyle kaz. Ya Tarık sus, vallahi döveceğim şimdi, kafana kürekle vuracağım. Ha birader karşıya geçmeyi sen istedin. Ha, hadi bakalım kaz bakalım. Hop hop, evet işte böyle. Arkadaşlar şöyle inelim. Hop selamünaleyküm. Sen kimsin ya? Al bakalım, al bakalım. Bu neymiş ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar bu da öldü. Arkadaşlar şimdi sandığı açıyorum. Hadi bakalım ne çıkacak. Oo arkadaşlar bunlar neymiş böyle? Arkadaşlar yeni zırhlarımı hemen şöyle takayım. Hop hop hop. Şöyle bunu da takayım. Arkadaşlar bir de yeni silahım var. Şunları da şöyle koyayım. Oo arkadaşlar ya. Yemin ederim tam bir robot oldum. Baksana Tarık. Baksana birader ya üstümdekilere. Of be, tam fenalık oldum yemin ederim. Baksana pelerinim bile geldi. Vallahi doğru diyorum birader ya. Eline, elindekiler çok güzelmiş. Dön bakayım. Arkadaşlar sırada zümrüt yeri kaldı. Hadi bakalım zümrüte girelim. Hadi bakalım atladık şöyle. Birader buraya hızlı geç. Tamam tamam Tarık'cığım geçeceğim. Hadi bakalım şöyle şuradan şöyle gidelim. Hop biz zıplattı fanlar böyle. Hadi bakalım şuradan şöyle dolanalım. Şöyle geldik. Hadi bakalım. Hop. Allah yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Hop buradan yan- yanıyorum Allah, söndür Allah. Çok kötü yanıyorum arkadaşlar. Üf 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 üf. Tamam. Hadi bakalım. Sön, sönmek istiyorum artık, sönmek istiyorum. Neyse arkadaşlar aşağı şöyle atlayalım. Tamam arkadaşlar. Hop. Şöyle geçelim. Hadi bakalım. Buradan nasıl geçeceğim arkadaşlar? Burada görünmez bir şey olmalı. Allah ne oluyor? Allah! Birader ben sana arkaya bak demiştim. Dedi Tarık ya. Arkamda arkadaşlar illüzyoncu büyücü varmış. Neyse arkadaşlar öldürdük ya en azından. Şöyle arkadaşlar koyalım. Allah şalteri yanlış koyduk. Alalım arkadaşlar. Şöyle tamam. Hadi bakalım. Hop. Atlayalım. Aşağı. Arkadaşlar burada lazerler var. Hop şöyle geçmem lazım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ve geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan şöyle zıplayalım. Hop. Hoba. Buradan böyle. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar işte geldik şöyle. Hop şöyle atladım. Hop buradan da şöyle geçeyim. Şuradan da şöyle gideyim. Çok iyi gidiyorum birader. Tabii kankam nasıl gideceğim ya? Hadi bakalım hoppa. Arkadaşlar şuradan da şöyle gelelim. Hop geldik arkadaşlar. Burada ne varmış? Arkadaşlar kazmayı alalım. Hadi bakalım kazalım şöyle. Hop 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 şöyle gidelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet gidiyorum şöyle. Şöyle şurada su varmış. Arkadaşlar şöyle gidelim. Ha- hadi bakalım. Ha, suyu...
Hadi bakayım, şöyle gideceğiz arkadaşlar. Şöyle kıralım aşağı doğru. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop. Allah, boğulmak istemiyorum. Uuu, boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum. Huh, tamam arkadaşlar. Hop şöyle gidelim. Şuradan şöyle, buradan böyle. Arkadaşlar buraya taş koyalım ki su gitsin. Tamam. Şöyle şuradan şöyle gidelim. Hadi bakalım. Hadi. Buradan böyle gidiyoruz. Neyse Gri Kafa ailesi, bir videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, kanalımıza henüz abone değilseniz aşağıdan kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten ama gerçekten çok seviyoruz. Tarık'cığım sen de bir şey söyle aşağıdan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Arkadaşlar Tarık'ı duydunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın Gri Kafa ailesi. Bay bay.